Merhaba değerli Bir Tutam Hukuk YouTube izleyicileri. Ben Bir Tutam Hukuk Derneği Yönetim Kurulu Genel Sekreteri ve aynı zamanda Ankara İl Temsilcisi Tuğçe Topaloğlu. YouTube kanalımız için yeni bir seri olan Hukuki Terimleri Anlatma serimizin ilk videosu ile karşınızdayım. Bu serimizde hukuki terimlerin anlamlarını ve bu terimlerin nerelerde nasıl kullanıldıklarını anlatmaya çalışacağız. Ben bu serimizin ilk videosunda sizlere muvazaayı ve muvazaalı işlemleri anlatacağım. Türk Borçlar Kanunu'nun on dokuzuncu maddesinde sözleşmelerin yorumu ve muvazaalı işlemler başlığı altında kanun koyucumuz bu durumu açık bir şekilde dile getirmiştir. Türk hukukuna baktığımızda bir sözleşmenin geçerli olabilmesi için tarafların iradelerinin ve irade beyanlarının gerçeği yansıtmak suretiyle uyum içerisinde olması gerekmektedir. Fakat bazı durumlarda sırf üçüncü kişileri aldatmak, onları yanıltmak, zarara uğratmak veyahut da taraflar arasında bambaşka bir amaç güdüldüğünden farklı davranılabilmektedir. Şöyle ki, mevcut bir hukuki ilişkide bulunan tarafların sırf üçüncü kişileri aldatmak, onları zarara uğratmak için aslında kendilerinin de iradelerine uymayan ve aslında kendilerinin de rızası olmayan bir sözleşmeyi sırf o üçüncü kişileri zarara uğratmak, yanıltmak, daha doğrusu onlara bir sözleşme varmış gibi göstermek amacıyla yapılan sözleşmelerdir. Muvazayı, muvazaalı işlemleri anlatmaya bir örnekle devam etmek istiyorum. Örneğimizde bir borçlu düşünelim. Borçlumuz borcunu ifa etmediğinden icra yoluyla tüm mal varlığı satışa çıkarılacaktır. Fakat borçlumuz tüm bu işlemlerden önce mal varlığını devir işlemine gitmiştir. Somut olaya baktığımızda aslında borçlumuzun yaptığı devir işleminin altında yatan amacın icra yoluyla eşyalarının satılmasının önüne geçmesiyken görünürde olan sözleşme bir devir sözleşmesidir. Bunun gibi görünürde farklı amaçlar içeren fakat altında bambaşka amaçlar yatan sözleşmeler ve bunun gibi işlemlere muvazaalı işlemler denmektedir. Muvaza, mutlak muvaza ve nispi muvaza olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Mutlak ve nispi muvazayı bir sonraki videoda örneklerle birlikte açıklayacağız. Serimizi beğendiyseniz beğenmeyi, YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve kanala yüklenen videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı günler dilerim.